Merhaba değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün size tam sayılarla çıkarma işleminin sayma pulları ile modellenmesi ve sayı doğrusunda gösterilmesini anlatacağım. Öncelikle sayma pullarıyla modellemeyi nasıl yapacağız onu anlatıyorum. Şimdi ya bize bir işlem verilecek, biz onu modelleyeceğiz sorularda ya da modellenmesi verilmiş e, sayının işlemini yazacağız. Öncelikle buradaki modellemeden yola çıkarak anlatalım. Burada bize örnekler vermiş. Şimdi buradaki modellemede işlemini yazarken önce var olan sayı grubu bizim elimizde ne? Ona bakıyoruz. Bizim elimizde artı dört var. Buraya ne eklenmiş? dört artı dört eksi, yani dört tane sıfır çifti eklenmiş. Bizim işimiz bununla yok. Yani işlemde bunu yazmıyoruz. Biz var olanı yazıyoruz. Sonra eksi dört tane de çıkan sayı var. Eksi dört diyoruz. Bizim sonucumuz da her zaman burası. Yani burası birinci sayı. Bu çıkan sayı ikinci sayı yani. Burası da her zaman sonuç kısmı. Evet, aşağıdaki sayma pulları ile modelleme işlemleri bulunuz diyor. Burada birinci sayımız var olan sayı üç, altı, dokuz artı dokuz pul. Ee, burada çıkan sayı ise artı altı. Burası ise her zaman sonuç artı üç. Alttakini de tekrar yapalım. Buradaki sayı birinci sayı artı altı, çıkan sayı ikinci sayı, burası da sonuç artı iki. Evet, yine aynı şekilde dört, sekiz, on iki. Benim elimde olan pullar bunlar. Çıkan pullar üç, altı, dokuz. Yani ikinci sayım dışarı çıkan. Sonucum eksi üç. Burası sonuç. Sonra birinci sayım yine dört, sekiz, on iki. Eksi on iki. Dışarı çıkan dört, sekiz. Burası da benim sonucum. Eksi dört.
Peki hem artı hem eksi olursa, zıt işaretli sayılar olursa burada hangi sayı birinci, hangi sayı ikinci olduğunu anlarsak çok kolay. Bakın buradaki şu birinci sayımız. Birinci sayımız yani eksilen sayı artı üç. Buradaki dışarı çıkan ise ikinci sayımız. Eksi yaptık. üç, yedi tane var. Artı yedi. Burası ise her zaman bizim sonucumuz eksi dört. Bu işlemin doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Yani buradaki sonuç zaten sonuç kısmı en kolay. Eğer sonuç kısmını yaptığınız işlem veriyor mu? Mesela işlemimizi yapalım. Artı üç, eksi ile artı yer değişiyoruz. Eksi yedi, zıt işaretli olduğu için çıkarıyoruz. dört, işaretinde büyük olan işareti eksi dört. Demek ki doğru yapmışız diye böyle sağlamasını yapabiliriz. Evet, tekrar söylüyorum. Buradaki bu grup birinci sayı grubumuz artı dört. Buradaki ise çıkan sayımız, yani size çıkan sayıyı ok işaretiyle gösteriyor. Artı dört eksi eksi üç. Sonra bizim sonucumuz da burası da sonuç. Burası da artı yedi. Evet, üzerine yazalım. Burası birinci sayı her zaman. Bu çıkan sayı ikinci sayı, yani burası. Burası da her zaman sonuç. Peki şu ne diye sorarsak, buradaki şu sayı grubu ise şimdi biz artı dörtten eksi üçü çıkaramayacağımız için buraya üç tane eksi pul ekliyoruz. Biz üç tane eksi pulu dışarı atmamız lazım. üç tane eksi pul ekliyoruz. Sonucumun değişmemesi için üç tane de artı pul, yani üç tane sıfır çifti eklemiş oldum. Sonra eksi üçten eksi üçü çıkarırsak geriye dört pul, üç, dört pul, üç de burada yedi tane pul kalıyor. Sonucum da bu oluyor. Evet, devam edelim. Şimdi buradaki birinci sayı grubumuz bu. üç, beş. Eksi beş. İkinci sayı grubumuz dışarı çıkan sayı. Bu çıkan sayı ikinci sayı. Yani buradan anlayabilirsiniz. Çıkan sayıyı dışarı çıkarttığını gösteriyor. iki, dört, sekiz tane var. Eksi sekiz. Sonucum ne? Sonucum da burası her zaman. Peki biz burada toplama işleminde de modellemeyi gördük. Bu işlemin toplama işlemi mi yoksa çıkarma işlemi mi olduğunu nereden anlayacağız? Şimdi buraya baktığımız zaman sadece dışarı eksi pulu dışarı çıkarıyor.
Ya da sadece artı pul dışarı çıkıyor. Gelelim toplamaya. Toplamada nasıldı? Aradaki farkı göstereceğim size. Toplamada ise hem artı hem eksi pul. Yani artı ve eksi pulu, eksi pulun ikisini de dışarı atıyor. Yani bu artı ile eksi birbirini sıfır çifti oluşturduğu için sıfır çiftlerini dışarı atıyor. Birbirini sıfır yaptığı için. Çıkarmada ise sadece, tekrar gösterelim. Evet, çıkarmada ise sadece ya eksi pulu dışarı atıyor ya da sadece artı pulu dışarı atıyor. Toplamada hem artı hem eksi birbirini sıfırladığı için e, o toplama işlemi oluyor. Çıkarmada ise ya eksi pulu dışarı atıyor ya da artı pul. İkisinin birbirinden farkı bu. Evet, şimdi ikinci G'ye gelelim. Şimdi birinci sayım burada var olan sayım benim. Bakın buraya içeri ekleme yapılmış. Bu ekleme yapılan sıfır çifti. Bizim bununla işimiz yok. Burada var olan sayım bu. Eksi üç. Sonra bu eksi üçten ne çıkar, ne çıkmış? Dışarı çıkıyor. Bunu gösteriyor size. üç, beş artı beş. Sonucum ne? dört, dört, sekiz tane eksi pul var. Sonucum eksi sekiz. Yani buradaki işlemi tekrar anlatırsak, eksi üç pulun içerisinde, buradaki eksi üç pulun içerisinde artı pul olmayacağı için buraya beş tane artı pul eklenmiş çıkarma yapabilmek için eşitliğin, dengenin bozulmaması için de beş tane eksi, yani buraya sıfır çifti eklemiş olduk. Bu beş artıyı içinden alıyorum. Geriye de ne kalıyor? Eksiler kalıyor. Bakın burada eksiler kalmış. Bu eksilerin de toplamda kaç tane yapıyor? sekiz tane yapıyor. İşlemimiz bu. Evet, sonuncusu yine buradan eksi üç pul benim elimde var. Dışarı çıkan artı üç pul. Sonuçta da sonuç kısmında da ne kalıyor? Eksi altı pul kalıyor. Yani eksi altı oluyor. Evet, artı dört puldan artı bir çıkaracağız. dört tane artı pulumuz var. Şimdi buraya bakıyoruz. dört tane artı puldan buradan çıkabilecek bir tane pul var mı? Şöyle yapıyoruz. Bunları tekrar yazdık. Bir tanesini dışarı atacağız. Yani burada şöyle birini dışarı atarsak geriye ne kalıyor? üç tane artı pul kalıyor. Evet, yine aşağıdaki de aynı şekilde açalım. altı tane pulum var benim. Bunun dört tanesini dışarı atabiliyor, atıyorum. Geriye de ne kalıyor? iki tane eksi pul kalıyor. Evet, şimdi bunlara bakalım. İşte bu biraz daha farklı diğerlerine.
dört tane eksi pul. Elimde dört tane eksi pul var. Burada dört tane eksi puldan ben altı tane eksi pulu çıkarabilir miyim? Elimde eksi altı tane eksi pul var mı? Yok. O zaman şöyle yapıyoruz. Bunu eksi altıya tamamlıyoruz. Yani iki tane daha eksi pul ekliyoruz. Buradaki dengenin bozulmaması için, yani sayının değişmemesi için iki tane de artı pul, yani sıfır çift ekledik. Biz buraya iki artı iki eksi ekledik. Buradaki amacım buradaki dört eksi pulu eksi altı pula tamamlamak. Sonra bunu tekrar yazıyorum. Eksi pulları. Bunun eksi altı tanesini dışarı çıkaracağız. Dışarı çıkarma işlemi yapıyoruz. Dışarı atıyoruz. Geriye de ne kalıyor? Benim burada altı tanesini dışarı atınca iki tane artı pulum hala duruyor. Bu iki artı pul burada benim sonucum oluyor. Evet. Yine aynı şekilde alttaki soru da aynı. Artı pul. üç tane artı yapıyorum. Şimdi burayı dört tane pul yapmam lazım. dört tane pulu dışarı atacağım. O zaman ne yapıyorum? Bir tane eksi, bir tane artı pul ekliyorum. Çünkü dört tane artı pula ihtiyacım var benim. Burada da dört tane artı pul yine dışarı atacağım. Bir tane de eksi pul var. Buradakileri yine aynen buraya yazıyorum. Fakat dört tane artı pulu dışarı atıyorum. Geriye ne kaldı? Eksi pulum kaldı. Evet, yine artı iki. iki tane artı yaptım. Şimdi ben buradan ne çıkarmam lazım? üç tane eksi çıkarmam lazım. Burada var mı üç tane eksi? Yok. O zaman üç tane eksi ekliyorum. üç tane eksiyi ekleyince üç tane de karşısına artı eklemem lazım. Yani sıfır çift olması için. Bunu ekledim. Sonra buradan ne çıkaracağım? Eksi üç pulu çıkarıyorum. O çıkaracağım pulu yazayım önce. Bunları dışarı atıyorum. Geriye kalanlar ise üç, beş tane artı pul. Onu da buraya yazıyorum. Yani bu kısımda benim sonucum. Şu artı beş pul. Evet. Burada da yine aynı. Eksi bir. Bir tane benim eksi pulum var. Ama buradan dört tane artı pul dışarı çıkarmam lazım. dört tane artı pul çıkarabilmem için dört tane artı pul olması lazım. dört tane artı pul oluyorsa dört tane de karşısına ne oluyor? Eksi pul oluyor. Sonra buradan dört tane artı pulu Dışarı çıkaracağım. Bunları dışarı atıyorum. Geriye ne kaldı? dört tane eksi, bir tane de burada. Yani beş tane eksi pulum var. Evet, bu benim sonucum oluyor. Yani bunu tekrar buraya yazıyorum. beş tane eksi pul. Zaten burada buradaki işlemi yaptığınız zaman eksi bir, eksi dört, en azından şu kısmını yapmanız lazım. Sonucum ne? Eksi beş. Yani burada beş tane eksi pul olması lazım. E, buradaki artı dördü de şunu şöyle bulabiliriz. Belki şu, burada biraz zorlanabilirsiniz ama şu kısımda da artı dört pulun çıkacağını buradan anlayabilirim. Çünkü dört tane pul dışarı çıkması lazım. beş tane de sonucumdan dolayı beş tane de burada eksinin kalması lazım. E burada da aynı. üç tane eksi pul dışarı çıkıyor. Sonucun ne? Sonucunda eksi eksi artı, yani artı beş. Burada da beş tane pulun kalması lazım ki sonuç artı beş çıksın. Evet, burada sayma pullarıyla gösterdik. Sayı doğrusunda göstereceğiz. Sayı doğrusunda da burada toplama yapıyor gibi yapacağız. Yani artı dört eksi eksi olunca ne yapıyorduk? Bunu artı artıya çeviriyoruz. Sonra gerisi toplamada yaptığımız işlem gibi. Başlangıç noktamız neresiydi? Sıfırdı. Sıfırdan birinci sayımız artı dörde gidiyoruz. Artı dörtte gittik. Artı dörtten ise buraya dikkat, üç birim sağa gidiyoruz. Yani üçe gitmiyoruz. üç birim sağa. Sağ olduğunu nereden anlıyorum? Artı işaretse sağa gidiyoruz. Eksi işaretli olursa sola gidiyoruz. bir, iki, üç. Yani yediye geliyoruz. Benim sonucum da aşağıdan gösteriyorum sonucu. yediye geliyor. Yani başlangıçtan bitiş noktasına sıfırdan yediye artı yedi. Yani önce işlemi yapabilirsiniz. dört, üç daha yedi. Artı işaretli olduğu için ortak işareti yazdım. Yani en son geleceğim yer yedi olmalı. yedi olmadıysa demek ki yanlış yapmışım. Burada da yine sonuçtan önce şöyle yapalım. Sonucumuzu bulalım. Eksi üç. Burası eksi eksi olursa ne yapıyorduk? Artı artı yapıyoruz. Sonucum ise üçten iki çıkarıyorum. Zıt işaretli olduğu için eksiler daha fazla. Eksi işareti koyuyorum. Eksi bir. Benim en son geleceğim yer ne olursa olsun eksi bir olmalı. Şimdi başlayalım. Başlangıç noktamız neresi? sıfır. sıfırdan ilk önce nereye gidiyorum? Eksi üçe gidiyorum. Eksi üç olduğu için sola. Ya da direkt burada eksi üç sayısı var zaten. Direkt oraya gidin. Eksi üç.
Sonra iki birim nereye gitmem lazım? Sağa gitmem lazım. Yani daha doğrusu en son geleceğim yer neresiydi? Eksi birdi. Yani buradan eksi bire gelmeniz lazım. Yoksa yanlış yaparsanız. Yani buradan artı ikiye gitmiyoruz. Buraya dikkat. iki birim sağa gitmiş oluyoruz. Evet, sonucum ne? Sonucum da başlangıçtan bitiş noktasına olan kısım. Başlangıç sıfır, son geldiğim yer eksi bir. Burası sonucum da eksi birdi zaten. Evet, yine aynı. Fakat burada eksi artı, eksi artı olunca çıkarmada ne yapıyorduk? Artı eksi yapıyoruz. Sonucum eksi dört, eksi bir. Ortak işaretli olduğu için topluyorum. Ortak işaretimde eksi. Her ne olursa olsun son geleceğim yer eksi beş olmalı. Yoksa yanlış yapmış olurum. Şimdi başlangıç noktamız neresi? sıfır. sıfırdan önce nereye gidiyoruz? Eksi dörde gidiyoruz. Eksi dörde gittim. Sonraki gideceğim yer ise eksi beş olmalı. Yani buradan da anlıyorum ki zaten bir birim sola gitmem lazım. Eksi beş. Burası da sıfırdan eksi beşe gidiyorum. Yine eksi artı olduğu için eksi ile artıyı yer değiştiriyoruz. Burada yer değiştirirsek artı eksi üç. Burada da zıt işaretli olduğu için çıkarıyorum. bir. İşaretim ne oluyor? Eksi bir. Çünkü eksiler daha fazla. Evet. Son geleceğim yer eksi bir olmalı. Başlangıç noktamızı sıfır. Sıfırdan önce nereye gidiyorum? Artı iki. Artı ikiden de son gideceğim yer eksi bir olacaktı. Eksi bire geliyorum. Ya da bir, iki, üç. üç birim sola. Eksi olduğu için sola gidiyoruz. Evet. Aşağıdan da başlangıç noktasından bitişe sonucumuz sıfırdan eksi bir. Evet. Eksi, eksi olunca artı artı yapıyoruz. Zıt işaretli olunca çıkarıyoruz. beşten biri çıkardığımız için beşin işaretini koyuyoruz. Eksi dört. Son geleceğim yer burası olmalı. Evet, başlangıç noktamız sıfır. sıfırdan önce eksi beşe gidiyorum. Sonra ise eksi dörde gidiyorum. Ya da buradan da bakabilirsiniz. Bir birim sağa git demek. Evet. Sonucum ise sonucu aşağıdan gösteriyorum. Sıfırdan eksi dörde. Evet, son olarak şu soruyu da yapalım. Artı altı, eksi ile artı yer değiştirdik. Burada sonucumuzu bulalım. altıdan dört çıktı. iki. İşaretim de altıdan çıkardığım için altının işaretini koydum. Son gelmem gereken yer artı iki olması lazım.
Evet. Sıfırdan başladım. İlk gideceğim yer artı altı. Sonra artı altıdan dört birim sola gideceğim. Ya da dört birim saymak yerine son gideceğim yer neresiydi? Artı iki. Son gideceğim yere gidiyorum. Artı iki. Zaten buradan buraya dört birim var. Aşağıdan da sonucumu işaretliyorum. Sıfırdan ikiye. Evet arkadaşlar, tam sayıların sayma pullarıyla modellenmesini ve sayı doğrusunda gösterilmesini anlattım. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.